Yani çizgilere bakarak mastürbasyon yapacak değilim.
Definitely a tiger because he has the eye of the tiger.
Are you sure about that?
Hentai izliyorum veya hentai manga okuyorum falan diyorum yani. Bakayım dedim, Aile Sırları adında bir hentai izledim ve dedim ulan buna ciddi ciddi bakarak 31 çekenler ve bundan zevk alanlar var dedim.
Oğlum aslında var ya bir ananı.
Ananın amını sikeyim.
Hadi bir dakika bir dakika. Anladım abi.
Yatırdı koltuğa, sikiyor ama. O ne koltuğu oğlum, yere yatırdık. Amına bak.
Burası nere lan?
Ananı sikeyim. Natsuki'nin parmağındaki buzu yalamışız böyle. Böyle amına koymuşuz. Of. Hala bu tipler var dedim. Şimdi animeyi sevebilirsiniz, izleyebilirsiniz ama abicim o animedeki karakterlerin erotik çizimlerine bakarak mastürbasyon yapmak nedir Allah aşkına ya? Yani sizin zevkiniz olabilir tabii bu. Daha pis zevkleri olanlar da var ama onlar var diye size normal gözle bakacak değilim abi. Çizgi lan çizgi, çizgi böyle çizim yani çizim bunlar. Ne? Gerçekten onu mu yaptın diyor. Natsuki diyor çok şaşır. Ananı sikim, bu nasıl fantezi oğlum? Of, taş gibi oldu amına koyayım. Dur. Kıpkırmızı oldu diyor suratı. Harry Potter.